Dybala dudak uçuklatalım mı? Gerçekten orkestra şefi be. Pjanic. Geçti onu. Onu da geçti. Onu da geçti. Lan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Sizin yorumlarınızdan gelen en farklı challenge'ları denemeye devam ediyoruz. Ve dünkü videoda bir yorum çok fazla beğeni aldı. 56 kadar beğeni aldı çok kısa bir sürede. Ben de dedim ki yapayım. Bu yorumu bizden kim istemiş ve ne istemiş hemen buna bakalım. Arif Öcel kardeşim yazmış ki, abi dememiş, belki benden de büyük olabilir. Buradan Arif'e selamlar. Büyükse de kusura bakmasın. Kaleci 2 yıldız Baba Joe Hart. Defans 3 yıldız demiş Tavernier, Marcao, Victor Hugo ve üzerine Van Aanholt. Demiş ki orta saha 4 yıldız baba. Aldık Camavinga, Pjanic ve Payet. Ve forvet 5 yıldız demiş Dybala, Haaland ve hocam Sancho. Aldık bunları. Bunları yaparak kadro kur. 2 fark atamazsan İlk 11'den bingo şeklinde Tolga'ya sorarak rastgele bir oyuncu sil demiş. Yani 2 fark atamazsak kadroyu karıştırıyoruz, Tolga'yı arıyoruz. Şu an saat gece 11. Tolga inşallah uyumadı. Eğer böyle fark atamazsak da Tolga'ya ulaşamazsak başkasını ararız. Hiç sıkıntı değil. Ve hocam şöyle de bir durum var. Tanıdık oyunculardan koymak istedim fakat orta saha hattında Fenerbahçe'den mesela oyuncu aramak istedim. Sol bekte Fenerbahçe'den kimse yok, 3 yıldız. Sağ bekte de yoktu.
Değil mi?
Ya da sağ bekte Hart'la Tavernier direkt aldım. Yalan söylemiş olmayayım. Ve sol bekte Van Aanholt oynattım. Orta saha hattında 4 yıldız. Orta saha oyuncusu ne Fenerbahçe'den vardı ne Galatasaray'dan vardı. Fenerbahçe'li bir oyuncu oynatabileceğimiz bir challenge değildi. Fenerbahçe kadrosuyla da maç yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Videoyu beğenin, ben anlarım hocam. Böyle müthiş bir kadro kurduk. Tatlı bir kadro kurduk. O zaman hemen gidelim. Kardeşimin challenge'ını, Arif'in challenge'ını yapmaya gidelim. Oynat bakalım. Evet hocam, rakibimizi bekliyoruz ve bir önceki videodan Trabzonspor amblemimiz kalmış. Neden olduğunu merak edenler o videoyu izleyebilir. Süper Lig'in en iyi 11 futbolcusu seçildi. Arkadaşlar o da büyük ihtimalle kartlara bırakırım. Kartlarda yoksa da bir önceki videoya bakabilirsiniz. Rakibimizi bekliyoruz. Bizim takım oyun tarzımız düşük. Bu da bizim işimizi zorlaştıracak ama ben zaten zor challenge'ları seviyorum. Rakip aranıyor. İki çubuk adam geldi. Yani kardeşim benim karakterimden daha düşük bağlantısı var. Bu bizi bozar. Ve hocam 5 yıldız rakip geliyor. Bakalım, aslında oyuncuları da silmek istemiyorum. Çünkü siz challenge yazıyorsunuz arkadaşlar ve bu challenge'larda ben direkt olarak gidiyorum oyuncu satın alıyorum. Aslında F22 bunu güzel yapmış. İstediğim her oyuncuyu direkt alabiliyorum. Bu çok güzel. Dybala tamamen aşağı bakıyor. Sancho da aşağı bakıyor. Bizim kanatlar rezalet. Neler yapabileceğim bilmiyorum. Ve hocam 86 takım oyun tarzı seviyemiz var. Baksana Marcao 65 abi. Marcao 65 ne yapalım yani? Camavinga 63, Tavernier 43. Rakibin kadrosuna da baktık, 5-3-2 kadrosu var. Cancelo, Tavernier, onun üzerine dikkat çekici olarak bir Martial var. Onun üzerine kim var? Dybala var, Pogba var. Adam dizmiş baba. Alisson Kaleci hiç bana rakip olarak gelmedi de. Şimdi o zaman yük Haaland ve Payet'e mi biniyor? Neyse ben Pjanic'le de bir şeyler yapalım. Olmadı ikinci yarı ne yaparım baba? Diziliş değiştiririm. 4-1-4-1'e geçerim. Onu da çok fazla istiyorsunuz. Onu da
Oynatıcı. Hacı.
ve geldik Sevilla vs Trabzonspor. Bu ikisi şu an bak, şu an form durumları şu anki gibi olduğunu düşün. Maç yapsalar Sevilla mı alır, Trabzon mu alır? Bence Trabzon arkadaşlar 2-1 alır. Veretout, Spinazzola bıraktı hocam Dimitri Payet. Payet gidiyor. Bekledim. Çok bekledim. Çünkü niye? Ne Camavinga geldi ne de Sancho kaçtı. Kanka bizim bu Sancho niye ileri gitmiyor? Şöyle Camavinga'ya. Aa. Dybala, Haaland. Burada garip şeyler oldu. Dybala. Çok garip şeyler oldu orada. Bak Camavinga kaçırdı. Adam da bunu beklemiyordu. Bir anda adamın önünde kaldı. Bak şans anı. Şu saatte de Tolga'nın karı çekilmez. Bana Haaland'ı sil Maland'ı sil derse. Ya Dybala'ya da çok üzülürüm çünkü çıkardım. Kanat oyuncum yok. Hocam. Aha Dybala dudak uçuklatalım mı? Ay Spinazzola. Burada David hocam bıraktı ve tuta. Burada top alabilirsem çok güzel. Pjanic. Pjanic orada kasma oldu, çok fazla vurduk. Tamam. Aslında bir free kick yakalasak Pjanic'le neler yaparız lan. Hocam. Haydi inanıyorum size. Sancho'ya. Sancho Camavinga'yı gördü. Camavinga gördü Payet'i. Arada takılmalar çok fazla oluyor. Ama onun üstesinden geleceğiz ve hala minimum bir gol ihtiyacımız var. Şut çektirmedik. Pas gerçekten şu an gözlerimizi doldurdu. 31 pasımız var. Az pasımız var çünkü arkadaşlar direkt skora gitmek istiyorum. Top çevirme oyunu yapmıyorum. Agresif oynuyorum. Bir türlü bulamadık o açığı. Payet, Haaland, Payet burada gördü Dybala'yı. Cancelo da çok güzel iş yapıyor. Aha. Joe Hart adamsın. Bak çıkardım, orada çıkacağım düşünmüyordu. Camavinga Sancho'yu gördü. Sancho'dan Haaland'a. Haaland Dybala'yı gördü. Dybala gidiyor. Dybala. Tavernier. Haydi. Bastır. Alır lan o. Adamsın abi Tavernier başka bir seviye ya. Camavinga Pjanic'i gördü. Pjanic. Gerçekten orkestra şefi be. Aa, ben şimdi oğlum oyuncu da değiştiremem. Ben yedeklerini almadım ki bunların. Haaland'da Payet'e. Payet. Şöyle Haaland'ı gördü. Haaland. Aa, Kunde.
Çok güzel. Hoca Payet. Payet. Payet vurdu attı. Dimitri Payet 2'yi attı abi. Lan zar zor atabildik. Bak bu da o hatayı yaptı. Bu hatayı yapmayın abi. Ara pasla çıkıyor defanstan. Tamam abi. Gol yersem yandım mı? Aa Van Aanholt hadi. Tavernier. Abi aha bak gene ben de yaptım. Bu hata gerçekten ocak söndürüyor. Yapmayın abi. Van Aanholt bıraktı Camavinga'ya abi. Camavinga gidiyor. Camavinga. Camavinga yukarı gördü. Abi Sancho. Ha, offside'miş. Dakika 85 oldu. Anasını satayım. Bir tane hamle yapacağım. O hamleyi bana yaptırmadı. Ama o hamleyi yapacağım baba. Ver. Görüşeceğiz şimdi gel. Al sana hamle. Al sana hamle. Hayır maçtan çıkmış olma. Maçtan çıkmış olma. Lütfen maçtan çıkmış olma.
A few moments later.
Abi maçtan çıktı bu.
Ama ben bunu saymam ya. Editör bunu kısa koy, ben yeni maça geçiyorum. Aynı challenge devam.
Evet rakip geldi, ben telefona dalmış.
Nasıl bir rakip geldi? Ne oldu? Hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Ben telefona dalmışım. Burada şöyle yapmayı planlıyorum. Arkadaşlar
Bir an içeride ofansif olsun.
Pjanic artık ofansif orta sahadır kardeşim. <laughs> Rakip içimizden geçmeye geliyor baba. Olsun. Sadece göreceksin ya. Ya bak göreceksin. O Pjanic'in neler yaptığını hissedeceksin ya. İliklerinde hissedeceksin kardeşim. Evet hocam. İşimizi daha da zorlaştırdık. İlk maçta challenge'ı başarıyla yaptık fakat rahat duramadığımız için ikinci maçta da yapacağız. Pjanic Messi'den nasıl top aldı gördün mü? Hocam Jadon Sancho gidiyor. Bak izle. Pjanic vurdu ah be.
İnanıyorum.
Haaland bıraktı Dybala'ya. Dybala'dan Sancho'ya. Sancho Payet'i gördü Payet. Aşağıda bak izle. Ama şu Pjanic'e bir gol attır be. Yani illa Pjanic gol atmadan video bitmez mi çekelim anasını satayım. Ronaldo aslında bunu da yapabilirim ha. Bana arkadaşlar garip oyuncular söyleyin ve bu garip oyunculara gol atmadan video bitmez çekelim. Güzel seri. Hocam. Aha. Ya geç geç köyüne haydi.
Haydi güzelim dıp dıp bak.
Şöyle gördü Sancho'yu. Sancho'dan Payet'e. Payet. Ofansif orta sahayken bu kadar koşmadın. Bak kesinlikle buraya attı. Oo. Bak Marka Reis Pjanic'i gördü. Pjanic indi aşağı Payet'e. Payet'ten Pjanic'e. Pjanic. Şöyle gördü Sancho'yu. Lan şut tuşu hangisi? <laughs> Şu an kafam karıştı lan.
Hocam Sancho Pjanic'i gördü. Pjanic. Bir çalım. Pjanic iki çalım Peter Cech. Ama ben böyle yaparsam iki gol atamam. Pjanic'cim. Özür dileyerek kardeşim. Seni biraz salıp... Hayır. Hayır. Ha, gördünüz. Abi Tavernier. Vitor Hugo. Bıraktı Van Aanholt. Hayır. Bunu yapmamalıydın. Her şeyi yapmalıydım bunu yap. Allah'tan kaleciyi çıkarıyoruz abi. Allah'tan kaleciyi çıkarıyoruz. Tavernier. Haydi. Aha. Ver baba ver. Dybala. Şöyle gördü Haaland'ı. Haaland'dan Pjanic'e. Pjanic gidiyor. Pjanic. Pjanic. Pjanic vurdu. Sol ayak dudak uçuklatan şut vurdu bir de. Erkeğim be. Pjanic misin? Trabzonspor.
Ballı ballı yengeniz heyecanlı. Akşam ev var mı? Rüştü.
Hadi bakayım. Evet, o arkaya o müziği koysana bir 7-8 saniyelik bak. Telif yemeyecek kadar. Telif yersek bak dövüşürüm ha. Ya düz sesim çok çirkin çıkıyor. Bari şey yaparsak hani müzik eklersek daha güzel <laughs> olabilir orası. Hocam Camavinga'dan Payet'e. Ha Pjanic'miş. Pjanic bıraktı Dybala'ya. Dybala'dan Haaland'a. Rahat ol. Ne dedim ben size? Pjanic oğlum. Gol atmadan video bitmez kardeşim. 4 şutumuz var. 0 şutu var kardeşimin. İyiyiz iyi. Hadi bakayım. İlk yarı 1-0. Çiçek gibiyiz. İkinci yarı yapmamız gereken tek şey bir gol atabilmek. Gol yememek. Pjanic'le arkadaşlar santra taktiği yapmayı da yani severim ha. Aha. Şimdi bak Dybala buraya bastırsa, Pjanic yukarı atsa pas hatası. Oo güzel çalım. Orada fake falan attın yani ben de farkındayım. Hayır. Hayır. Joe Hart adam.
Lan.
Çimleri falan sökme. Gerçi sen sağ olmuş istedin ya. Bana ne anasını satayım. Bana ne kardeşim. Hayır Camavinga oynatma. Payet aldık. İki adım geriye. İzle. Oo oradan oyuncu çekti. Tamam. Aa beni korner taktiği. Aa. Aa. Bazen bana gelir seni dert etmeler. Gel gel. Biz burada Pjanic show peşindeyiz. Adam bize yaptığı tarifeye bak anasını satayım. Sancho, Jadon Sancho. Aha. Arkadaşlar bir gol daha atmamız gerekiyor. Bunun için de Vitor Hugo, Van Aanholt, Camavinga işbirliği. Bak Pjanic bıraktı Haaland'a. Haaland'dan Pjanic'e. Pjanic. Şöyle gördü Sancho'ya. Sancho Pjanic'i gördü. Pjanic bir gol bir asiste mi gidiyor? Hayır. Pjanic iki gole gidiyor. Pjanic.
Uçuklatıyoruz bugün ya. Bugün uçuklatıyoruz ya. Bak Vitor Hugo'yu çekiyorum kardeşim. Aha. Baba Vitor Hugo da gerçekten hani kariyer performansı ha. Sancho'dan Payet'e. Payet gördü Sancho'yu. Sancho gidiyor hocam. Sancho. Geçti onu. Onu da geçti. Onu da geçti. Sancho bu ne? Bu ne? Bu ne? Sancho bu ne? Kanka atılmıyordu hani böyle goller. Sancho kendine gel. Bu ne kardeşim be? Dur geçme Molu. Bir izleyek golü. Oo. Çiçek, çiçek, çiçek. Haydi bakalım. 3-0 yaptık. Kimdi? Cruyff, Van Aanholt. Oyna. Haydi. Haydi güzelim. Dıp dıp. Şeker ezelim. Sancho. Bıraktı Payet'e. Payet'ten Haaland'a. Bir Pjanic golümüz var mı? Abi Payet'i göbeğe de alsak adam ofansif orta saha ya. Tamam gol yeme hakkımız var ama erken yedik baba. Daha hala 5 dakika var. O yüzden hiçbir şey daha bitmiş değil. Ciddiyetimizi korumamız lazım. Haaland, Pjanic, Haaland, Pjanic bıraktı Dybala'ya doğru. Dybala yukarı gördü, Haaland'ı gördü. Haaland ileri oynasam atamazdı. Şimdi buradan bak marka kral. Camavinga reis indirdi Payet'e. Payet Pjanic'e. Pjanic.
Two added minutes has been indicated.
Pjanic vurdu, çarptı. Kısa köşe vuruşu. Sakin ol. Çiçeğim. Trabzon forması da çok çiçek gibi buna yakışmış ya. Al. Al. Al Pjanic al. Camavinga mı o? Taca çıkmasaydı iyiydi. 3-1'de bunu aldık. İlk maç 3-0, bu maç 3-1. Pjanic üzerinden oynadığımız bir oyun. Özellikle ne? Sancho'nun attığı mükemmel de bir gol var. Herkes burada Dybala'nın şeyinde, etrafında Dybala da güzel işler çıkardı. Elimize kolumuza sağlık.
Çiçeğim.
Bakalım abi. 10 şuta 4 şut gayet sağlam oynamışız. Az 80 pas yapmışız. Gayet de üstün oynadığımız ve başarıyla tamamladığımız bir challenge. O yüzden Tolga'yı aramaya gerek yok. Uyusun o da. Siz de varsa eğer challenge'ınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.